Hazreti Musa aleyhisselam ile Hazreti Hızır aleyhisselamın kıssası. Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Hızır aleyhisselama bunu niçin böyle yaptın diye sorduğu için Hızır aleyhisselam yolculuğunun sonraki aşamalarını Musa aleyhisselam olmadan yapar. Onu kendisine arkadaş olarak istemez. Teslimiyet bozuldu. Bundan böyle aramıza ayrılık girdi der. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. İşte bu benimle senin aramızın ayrılmasıdır. Kehf suresinde Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselamın kıssasının tümü anlatılır. Fazla uzatmadan talibe gerekli olan kısmını aktaralım. Hazreti Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan ledün ilmini talep edince Hak Teâlâ onu Hızır aleyhisselama gönderir. Hızır aleyhisselamla buluşup kendisine mürid olmak istediğinde Hızır aleyhisselam "Ya Musa" der. Bana tabi olduktan sonra yaptıklarım hakkında sual edersen ayrılmış oluruz. Bunu böyle bil. Bu tembihi alan Musa peygamber aleyhisselam, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Hiç sesimi çıkarmayacağım der. Musa aleyhisselamın bu sözünden sonra Hızır aleyhisselam onu kabul eder. Musa aleyhisselam Hızır aleyhisselama teslim olur, yolculuk başlar. Yolları bir denizin kenarına varır. Bir grup insanın gemiye binip karşı kıyıya geçmek için hazırlandığını görürler. Onlar da bu gemiye biner. Gemi denizin ortalarına vardığında Hızır aleyhisselam büyük bir burguyla gemiyi deler. Delinen yerden su girer. Gemiyi doldurur. Gemidekiler bağırıp çağırır fakat kimin bu deliği açtığını anlamazlar. Gemideki suyu boşaltıp deliği kaftanla kapatırlar. Birkaç gün süren zahmetli bir yolculuktan sonra varacakları yere varır, öylece kurtulurlar. Musa aleyhisselamla Hızır aleyhisselam oradan başka bir yere giderler. Kendi hallerinde oyun oynayan bir grup çocuk görürler. Hızır aleyhisselam bir müddet oyun oynayan çocukları seyrettikten sonra içlerinden birini kenara çekip öldürür. Buradan da ayrılırlar. Yolda giderken bir tarlanın içinde yıkılmaya yüz tutmuş bir duvara denk gelirler. Hızır aleyhisselam, "Gel şu duvarı yıkalım" der. Musa aleyhisselam da kendisiyle bir olup güçlükle duvarı yıkarlar. Hemen arkasından Hızır aleyhisselam bu sefer, "Gel şu duvarı yeniden yapalım" der.
Birkaç gün uğraşır, sıkıntılı bir çalışmadan sonra duvarı tamamlarlar. Musa aleyhisselamın nefsi yapılandan incinir. Hızır aleyhisselama kızıp, "Ey Hızır! Kimsenin yaşamadığı bu yerde bu duvar olsa ne olur, olmasa ne olur? Bunu yıkmanın ve yeniden yapmanın manası nedir? Bu duvarın kime ne faydası var? Niye yıktın ve neden tekrar yaptırdın der. Hızır aleyhisselam, "Ey Musa der, sen gerçekten sabırsız biriymişsin. Ben daha yolculuğun başında bana tabi olursan ne edersem edeyim, yaptıklarımın sebebini sormayacaksın demedim mi? Musa aleyhisselam durumunu izah etmek için şöyle konuşur. Ey Hızır! Sen öyle işler yapıyorsun ki bu yaptıklarına kimse tahammül edemez. Allah kullarına bunları reva görür mü? Bindiğimiz gemiyi delerek gemidekileri tehlikeye attın. Masum bir çocuğu öldürdün. Yok yere yıktığın duvarı yeniden yaptın. Bunun üzerine Hızır aleyhisselam sabretmediğinden seninle aramıza ayrılık girdi. Var git der. Musa aleyhisselam meraklanır. Ey Hızır der. Şimdi bana söyle, gemiyi neden deldin? O çocuğu niçin öldürdün? Duvarı önce yıkıp sonra yeniden yapmanın manası neydi? Bunların hikmetini öğrenmeden gitmem. Hızır aleyhisselam Musa aleyhisselama şu cevabı verir. Ey Musa! Gemiyi deldim çünkü gemi birkaç fakir insanındı. Sağlam bir gemi olarak yolculuğa devam edip karşıya geçseydi, oradaki zorba sultan tarafından sahiplerinden alınacaktı. Ki bu sultan sağlam gemilerin hepsine el koydu. Bindiğimiz gemi hem eski hem de delinmiş olduğu için sahiplerine bırakıldı. Geminin sahipleri bu deliği kapatmakta zorlanmazlar. Onu kolaylıkla onarırlar. Böylelikle bu gemiyle işlerine bakar, rızıklarını temin ederler. Gemiyi delmemin sebebi fakirleri zalimin zulmünden korumaktı. Oynayan çocuklardan birini öldürmemse, o çocuğun büyüdüğünde azgınlaşıp mümin olan anne ve babasını incitecek olmasıydı. Çocuğu öldürerek anne ve babasını zahmetten kurtardım.
Duvarı yıkıp yeniden inşa etmemin de bir sebebi vardı. Bu yıkılmak üzere olan duvarın dibinde birkaç yetime ait bir hazine bulunuyordu. Duvarı o halde bıraksam çok geçmeden duvar yıkılacak ve altındaki saklı hazine ortaya çıkmış olacaktı. Böylelikle birileri bu hazineyi görüp alacaktı. Yetimler bu hazineden mahrum kalmasın diye duvarı yıkıp yeniden yaptım. Maksadım hazinenin öylece gizli kalmasıydı. Yetimler büyüdüğünde bu duvar tekrar yıkılacak, o zaman hazineyi sahipleri alacaktır. Şunu da hiç unutma. Her ne yaptıysam Hak Teâlâ'nın emriyle yaptım. Zira bu yetimlerin geçmişinde salih bir zat bulunuyor. Bu zatın hatırına bize bu vazife verildi. Duvarı yıkıp yeniden yapmamız hazinenin gizli kalması içindi. Yetimlerin geçmişinin hatrı ve kerametiyle bu yapıldı. Hızır aleyhisselamın duvarı yıkıp yeniden inşa etmesinin hikmeti Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Duvara gelince şehirde iki yetim çocuğundu. Altında da onlara ait bir hazine vardı. Babaları ise iyi bir kimseydi. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Ben bunu da kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Hazreti Musa aleyhisselamla Hazreti Hızır aleyhisselamın kıssasının tümünü bilmek isteyen Kur'an'ın Kehf suresine baksın, tefsirini incelesin. Bunu bilmek talibe fayda verir. Bu konuyu ayrıntılı biçimde anlatmamızın maksadı, talibin şeyhine teslimiyetinin İsmail aleyhisselamın babası İbrahim Peygamber aleyhisselama teslimiyeti gibi olması gerektiğini belirtmektir. Teslimiyeti böyle olan mürit, cennetin gölgesindeki ebedi hayattan mahrum kalmaz. Mürit, Hazreti Musa aleyhisselamın Hazreti Hızır aleyhisselama davrandığı gibi davranmamalıdır. Mürid olan kişi, Hazreti Musa aleyhisselamın Hazreti Hızır aleyhisselama itirazı gibi şeyhine itiraz dilini uzatmamalıdır. Mürit başına sabır cübbesini çekmeli. Her belayı sineye çekip şeyhinin her davranış ve hareketini haktan bilmelidir. Şeyhinden sadır olan her fiili hakkın bir işareti olarak kabul etmelidir. Zira şeyhinden nasiplenmesi ancak böylelikle mümkün olur. Doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir.